Arkadaşlar bugün ciğer pirinç sarma yapacağız. Şimdi şöyle malzemelerimiz var. Pirincimiz var. Yıkadık. Şimdi pirincimizi hafif haşlayacağız. Suyumuz var. Ee, böyle havucum var. üç tane küçük havucum. Mantarlarım var. Baharatlarım var. Tuzum var. Bir diş sarımsağım var. Böyle ciğerim var arkadaşlar. Ciğeri de şey yapacağız şimdi. Şöyle önce pirincimizi iki yüz miligramlık bardakla iki bardak pirinç koydum. Yıkadım güzel yine. Şimdi haşlamaya bırakacağız arkadaşlar. Şöyle pirincimizi haşlıyoruz. Altını yakıyoruz. Önce havuçlarımdan başlıyorum. Havuçlarımı küçük küçük doğrayacağım. Havuçlarımı yıkadım. Hazırladım. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Minik minik. Havuçlarımı kestim arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı kesiyoruz. Mantarlarımızı böyle kuşbaşı kuşbaşı yapacağız. Şöyle önce tavamıza havuçlarımızı alalım. üç yemek kaşığı zeytinyağımızı alıyoruz. üç yemek kaşığı zeytinyağımızı aldık havuçlarımızın üzerine. Şimdi soteleyeceğiz arkadaşlar.
Ocağımızın altını yapalım. Ondan sonra mantarlarımıza geçelim. Mantarlarımızı çok küçük yapmıyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz. Kuşbaşı kuşbaşı küçük küçük. Evet. Pirincimizi süzebiliriz. Pirincimizin suyunu süzerken ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Çorbalara ayırıyoruz. Çorbaya koyabiliyoruz suyunu. Havuçlarımız sert olunca önce havuçlarımızı kavuruyoruz. Havuçlarımız biraz kavruldu. Üzerine ciğerimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet, büyük köze alalım. Köz küçük gelmiş.
Şimdi mantarlarımızı alıyoruz üzerine. Pirincimizin üzerine biraz karabiber alıyoruz. Böyle biraz karabiber aldıktan sonra tuzu var. Ondan sonra bir kaşık kadar zeytinyağı alıyorum. Şöyle bir kaşık da zeytinyağı. Şimdi harmanlayacağız. Pirinci ciğerimize saracağız. Yani ciğerimiz içerisinde kalacak. Şimdi iki yemek kaşığı kadar haşlanmış arakamız var dolaptan. Bir diş sarımsağım var. Üzerine içine bidon atıyorum kırmadan. Tat versin, lezzet versin diye. Baharatlarımızı koyuyoruz. Tuzumuz, kırmızı biberimiz, kekiğimiz. Hepsinden birer çay kaşığı, bir tek tatlı kaşığı kadar. Şimdi hep beraber böyle pişmeye bırakıyoruz.
Şöyle bir kaşık da tereyağı koyuyoruz. Birazcık daha ciğerleri pişsin arkadaşlar. Azıcık daha pişsin. Şimdi pilavımızı koyacağımız kabımızı hazırlıyoruz. Tereyağla bolca yağlıyoruz. Tereyağla bolca yağladıktan sonra arkadaşlar bir cimcik un atıyoruz böyle yapışmasın diye. Yani rahat çıksın, daha iyi kızarsın. Kızarmasını sağlıyor. Şimdi harmanladığımız pilavdan bir, bir miktarını alıyoruz. Zemine bastırarak koyuyoruz pilavımızı. Yani pirincimizi biraz tuzla haşladık. Tuzlu suda. Yani tam pişmedi. Azıcık demlenmesi, pişmesi için fırına süreceğiz. Orada demlenecek fırında iyice. Şöyle. Ondan sonra yanları koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar.
Malzememizi içerisine alıyoruz, böyle boşaltıyoruz. Şimdi kalan pirincimizi üzerine alıyoruz. Yani ciğer pirinç sarmamız hazır hale gelip fırına vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bir miktar kaynamış suyumuz var. Azıcık tuz attım. Şimdi döktüğüm yağlı tavayı yemek kaşığı kadar yağ alıyorum üzerine. Çok şekilde değil. Zaten içindeki malzeme onu nemli tutacaktır. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Fırına veriyoruz şimdi yüz yetmiş derece yirmi beş dakikaya fırınımıza veriyoruz arkadaşlar. Pilavımız pişti arkadaşlar. Üzerine bir tabak alıyoruz arkadaşlar. Böyle ters çeviriyoruz. Şu parçası kalkmadı. Niye kalkmadı burası böyle?
Böyle arkadaşlar. Şöyle bölelim. Ciğer pirinç sarması arkadaşlar. Şöyle bir parça tabağımıza alalım.